Değerli gençler merhaba. Bugün çemberde açı, uzunluk ve alan kısımlarını şöyle bir özetleyeceğiz arkadaşlar. Sorularımız var. Sorularımıza da peşinden bakacağız. Şimdi şu kısımda küçük aralarda arkadaşlar bilgileri vereceğiz. Genel özelliklerini yani. Ya da yeni sayfamıza geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar çemberde açıda ne özellikler var? Hemen şöyle konu özeti yapıp ondan sonra sorularımıza giriş yapalım. Çemberde açıda birincisi çemberin merkezi arkadaşlar tek nokta. Bir noktadan sonsuz doğru geçer. Bir noktadan sonsuz doğru geçer. Bir noktadan sonsuz doğru geçeceği için arkadaşlar sonsuz çap çizilebilir. Yani şu bizim çapımız. Tabii o merkez demesi lazım. O merkez diyecek arkadaşlar. Dolayısıyla sonsuz tane yarıçap çizilebilir. Mesela bu yarıçap, bu yarıçap, burası K, burası L olsun. Şurası alfa. Buraya biz merkez açı diyoruz arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen genel şöyle kısa kısa özellikleri vereceğim. Merkez açının ölçüsü gördüğü yaya eşittir. Burası alfa. O zaman birinci özelliğimizde merkez açı gördüğü yaya eşittir. Merkez açı şöyle kısa yazalım. Gördüğü yaya eşittir. Arkadaşlar şu da çevre açı bakın. Şu da çevre açımız. Ve burası alfa bölü 2. Alfa bölü 2. Çevre açının özelliğine bir kere çevre açıyı nereden göreceğiz? Evet, bu karıştırılıyor. Hepsi bütün noktaları yani çember üzerinde ise biz buna çevre açı diyoruz. Özellikle onu yazalım. Tüm noktaları çember üzerinde olan açıdır. Çember üzerinde olan açıdır. Ve gördüğü yayın yarısıdır arkadaşlar. Gördüğü yayın yarısıdır. Gördüğü yayın yarısıdır. Yani burası alfa bölü 2. Evet. O zaman aynı yayı gören çevre açı bakın merkez açının yarısı oluyor arkadaşlar. Bunu da bilelim. Evet. Üç özelliğimiz bu şekilde.
Dördüncü özelliğimiz. Şuradan arkadaşlar şöyle bir teğet çizelim. Burası K olsun ya da T diyelim. T'nin adı teğet değme noktası. Unutmayalım. Teğet değme noktası. Teğet değme noktasının özelliği nedir arkadaşlar? Merkez ile birleştirdiğiniz zaman burası 90 derece olur. Unutmayalım. Merkez ile teğet değme noktası birleştirilirse ya da merkezden teğet değme noktasına çizilen teğet değme noktasına çizilen doğru dik olur. Doğru dik olur arkadaşlar. Bunu özellikle dış açı özelliğinde de kullanırız. Mesela şu. Şöyle bir özelliğimiz var. Şuradan şöyle çizdik. Şuradan da şöyle çizdik. Teğet olsun. Şurada K, K, L noktalarında teğet olsun. Burası P olsun. Arkadaşlar bunun özelliği de şu. Bir, mesela şurada merkez aldınız, gönderdiniz. İşte aslında bu. Yani şu özellikle bu yaptığım aynı şey. Burada K ve L noktaları yine teğet değme noktaları şuraya gönderdik. Burası da dik. Özellikle şunu bilmemiz lazım. Bu alfa açısıyla şuranın toplamı arkadaşlar 180 derece. Burası 180 eksi alfa. Doğal olarak merkez açımızda ne olacaktır? 180 eksi alfa olacaktır. Bunu bilmemiz lazım. İki taraftan teğet olması lazım ama. Bakın merkezde teğet değme noktasını birleştirdiğimiz zaman 90 derece oldu. Evet, bunu dördüncü özellik sayalım. Beşinci özellik dış açı. Arkadaşlar dış açı dediğimizde şöyle çizelim dış açı. Burası P olsun mesela. P, A, B, C, D olsun. BD yayından, yani şu yaydan, bu yaydan AC yayını çıkarttığımızda şu açıyı verir arkadaşlar ama yarısı. Alfa eşittir. Şunu yapıyoruz bakın. BD yayından AC yayını çıkartıp 2'ye böldüğümüzde bize alfayı verir arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Dış açı. Dış açı. Bir çemberde işte dış açı bu şekilde bulunur. 6. İç açı nedir arkadaşlar? Bakın çemberi çizdik. Şuradan şöyle oluşturalım. Şuraya P diyelim. Burası merkez değil arkadaşlar. Onu özellikle söyleyelim. A, B, C, D. Şurası alfa, ters açı, burası da alfa. Gördüğü yaylar toplamının arkadaşlar yarısı. Yani BC yayı ile AD yayının toplamının ikiye bölümü. Alfa eşittir BC yayı artı AD yayı bölü 2. Evet, yaylar toplamının yarısı da bize gençler iç açıyı verecektir. Evet, altıncı özelliğimiz de bu. Devam edelim.
Yedinci özelliğimiz arkadaşlar, kirişler eşit olduğu zaman, kirişler mesela şöyle bir kiriş çizelim. Bir de şuraya bir kiriş çizelim. Bunlar eşit olduğu zaman arkadaki yaylar da eşittir. Arkadaki yaylar eşittir. PAB diyelim. Evet, PAB. O zaman birinci özelliğimiz ne? Kirişler eşit olduğu zaman, kirişler eşit olduğu zaman arkadaki yaylar eşittir. Arkadaki yaylar da birbirine eşittir. İkincisi, kirişler birbirine paralelse, şöyle çizelim. Bu buna paralelse, burası A, B, C, D. Evet, AB ile CD birbirine paralel ise yandaki yaylar eşittir. Yani şurayla şurası eşittir. AC yayı ile AC yayı ile BD yayı birbirine eşittir. Evet. Biz bunu arkadaşlar şöyle diyelim. Buna 8 diyelim hatta biz. 8. özellik. Eşitse arkadaki yaylar, paralelse yan yaylar birbirine eşittir diyebiliriz. Hiç problem yok. Evet, 9. özelliğe geçelim. 9. özellik de şudur arkadaşlar, bakın. İki tane çember çizdik. Böyle kesişimi olanlarda bakın mutlaka şunu yapın arkadaşlar. Şuradan şöyle çizin. Aklınızda bulunsun. Bu bir soru kalıbıdır. Bu bir soru kalıbıdır. Genelde şuradan dörtgen çizerler. Şöyle. Sorularda var, göstereceğim ben size. Evet, burası alfa ise şurası arkadaşlar 180 eksi alfadır. Neden? Bakın niye olduğunu da söyleyelim. Burası alfa ise gördüğü yay, yani şuradan şuraya olan kısım şöylece iki tane alfa. O zaman geriye ne kaldı? Şu arka tarafa ne kaldı? Şuraya. 360 eksi 2 alfa. Bu da oranın yarısı olacaktır. Yani 180 eksi alfa. Şöylece 180 olacağı için burada alfa olacaktır. Burası alfa ise yine aynı mantık. Burada 180 eksi alfa olacaktır. Neden? Yine aynı mantık. Şurası arkadaşlar 2 alfa. Geriye 360 eksi 2 alfa. Çevre açı yarısı. Burada 180 eksi alfa. 10. özellik. Çemberlerin dik kesişmesi nasıl arkadaşlar? Çemberlerin dik kesişmesi, evet bakın bu şekilde aklınızda bulunsun. Şurayı biraz keselim. Merkezden gelsin.
Şöyle yani. Evet, şurası O1, burası O2 olsun. Evet, çemberlerin kesişmesi arkadaşlar bu şekilde. 11. özellik. 11. özellikte iki tane çember verilir size. İki tane çember verilir. Ve arkadaşlar bu şekilde ikisine de farklı yerlerde teğet olan iki doğru çizilir. Bir kere bunlar birbirine eşittir. Biz buna ne diyoruz? Teğet kolları eşittir arkadaşlar. Teğet kolları birbirine eşittir. Teğet kolları birbirine eşittir. Bu da bir soru tarzıdır. Burada da yapmanız gereken arkadaşlar şunu oluşturmak, bakın. Şuradan şöyle çizeceksiniz. Peki ne oldu? Aslında sanırım 6. ya da 7. özellikti. Bakın burası alfa ise o zaman şuradan şuraya olan kısım ne oldu? 180 eksi alfa. Şurası beta ise o zaman buradan buraya olan kısım ne oldu arkadaşlar? 180 eksi beta şeklinde yazabiliriz. Evet. Bunlar çemberin açı kısmındaki genel özellikleri arkadaşlar. Evet, geçelim sorulara. Bakalım bununla ilgili nasıl sorular karşımıza çıkacak. Birinci soru. Arkadaşlar bu bir, biliyorsunuz, bu bir çevre açı. Çevre açı neydi? Gördüğü yayın yarısı. Çevre açı gördüğü yayın yarısı. Yani şuradan şuraya olan kısım arkadaşlar 96. Merkez açı da gördüğü yaya eşitti. O zaman burası 96 ise benim aradığım AOC açısı da 96 olmalıdır. Evet, sol sağ yaparak gidelim. Şimdi 4'e geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu güzel bir soru. Denemelerde, yazılıda arkadaşlar bunu sorarlar. Şimdi böyle bir soruda ne yapmalıyız? Öncelikle bakın bu bir kare. Karenin biliyorsunuz bütün kenarlar birbirine eşitti. A, A, burası 2A. Aynı şekilde burası da 2A. Burası da 2A. Bakın arkadaşlar, şurası da 2A. Şimdi F noktasından tabana şöyle bir dik atsak. Burası zaten 90 derece. Aynı şekilde bir dik de biz çizdik. Doğal olarak burası da bir dik oldu ve şekil bir dikdörtgen oldu. Ne oldu arkadaşlar? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için şuradan şuraya olan kısım da A oldu. Peki şuranın 30 olduğunu eminim gördünüz. Niye? Çünkü burası dik olduğu için 30'un gördüğü A ise 90'ın gördüğü 2A olabilir değil mi? Dolayısıyla 30'un gördüğü A, yani şurası A, 90'ın gördüğü yarıçap aynı zamanda burası 2A. Burası 30 ise buraya 90'dı arkadaşlar. Burası 90'dı. Geriye ne kaldı? Geriye 60 kaldı. Geçiyorum. Güzel bir soru.
Evet. İkinci soru. Arkadaşlar ikinci soruda şunu yapabilirsiniz. Bakın. Şurası 64. Burası 64. Aynı yayı gören çevre açılar eşittir. O zaman burada 32. Burası da 32. Hatırlayın neydi kuralımız? Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşit olabiliyordu. Evet. Burası alfa, burası alfa, burası alfa. Ara ara böyle bilgiler de vereyim arkadaşlar. Çünkü unutuluyor özellikler. Onları da şöyle bir hatırlattıktan sonra bakalım. Mesela burası 2 alfa. Evet, burası alfa, burası alfa, burası alfa. Yani aynı yayı gören çevre açılar eşittir. Dolayısıyla bununla bu aynı yayı gördüğü için buranın da 32 olması gerekir. İki tane iç açının toplamı bir dış açı, yani 42 ile 32'yi topladığımda burayı verecektir. Cevabımız ne olmalı? 74 olmalıdır. Geçiyorum. Beşinci soru. Arkadaşlar burası bir merkez açı. Merkez açı gördüğü yaya eşit. Yani şurası, burası 70. Bakın burada bir ikizkenar üçgen var. Mesela ben buraya şurasıyla burası eşit. Burada eşit, hatta burada eşit. Yani şöyle üzerinden çizeyim bakın. DO ile OB birbirine eşit. Ben buraya bir alfa dersem o zaman burası da alfa olmalı. Aynı şekilde şuraya beta dersem arkadaşlar burası da beta olmalı. Peki devam edelim. Arkadaşlar iki tane iç bir dış. Şuraya 2 alfa diyebilir miyim? Bakın bura ile şura ile şuranın toplamı şurayı verir arkadaşlar. Hatırlayın. Üçgende açılarda mutlaka görmüşsünüzdür. Bunlar eşit. Burası alfa, burası alfa ise burası 2 alfa. İki iç açının toplamı neydi? Kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Dolayısıyla evet şurada bir üçgen var. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. Yazalım. 2 tane alfa. Bakın 2 alfa. Şurada bir 2 beta var. Bir de 70 var. 2 alfa artı 2 beta artı 70 eşittir 180. 2 parantezinde alfa artı beta eşittir 110. Alfa artı beta eşittir ne olmalı? 55 olmalıdır arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Bakın asıl önemli noktaya geliyoruz. Tabii farklı düşünceler olabilir. Mesela benim bu soruya baktığımda gördüğüm arkadaşlar bu çözüm yöntemi. Şurayı bulabilirim. Şurayı nasıl? 2 alfa ile beta'yı toplayarak gene 2 iç açı bir dış açı mantığı. Burası da 2 tane alfa artı beta'dır arkadaşlar. Yalnız dikkat ederseniz aslında bu 2 alfa artı beta, 2 alfa artı beta aynı zamanda şu adamla bu adamın da toplamına eşit. Sonuçta burası bunlar için de bir dış açı. O zaman eşittir ne diyeceğim? Alfa artı x demem lazım. Salladım bu tarafa. Ne geldi? Alfa artı beta eşittir 55 geldi. Zaten alfa artı beta arkadaşlar 55'ti. O zaman x eşittir ne olmalı? X eşittir 55 olmalıdır. Evet, işaretleyelim cevabımızı. Geçiyorum üçüncü soruya. Kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeninden şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Kirişler dörtgeni neydi? Etrafından çember geçebiliyordu. Bakın, etrafından çember geçen dörtgene kirişler dörtgeni denir. Unutmayalım. Yani karşılıklı açılar toplamı 180. Alfa ise burası 180 eksi alfa. Mesela kare arkadaşlar, örneğin bunu ekstra bilgi olarak vereyim. Mesela kare bir kirişler dörtgenidir. Örneğin. Bakın. Ama paralel kenar kirişler dörtgeni değildir arkadaşlar. Niye? Burada alfa, burada alfa. Karşılıklı kenarlar eşit zaten. Açılar eşit. O yüzden kirişler dörtgeni kime denir? Karşılıklı açılar toplamı 180 olan etrafından çember çizilebilen dörtgenlere denir. Mesela ben bunu şuradan şöyle çizdim. Bakın. Şöyle çizdik. Evet, şurayı biraz kaçırdık gibi sanki. Bir daha çizelim arkadaşlar. Kalemle bazen zor oluyor. Şöyle elimizden geldiğince güzel çizelim. Şöyle bir şey çizdik diyelim. Şimdi burası 36. Burası 36. Arkadaşlar şurası 72. O zaman burada 36. Değil mi? Hatta burası 52 ise şurada 52. Niye? Aynı yayı görüyor. Mesela burası 104. 104. Neyi soruyor bana? BAD açısını. Bana sorduğu yer arkadaşlar burası. Evet, burası alfa. Bu bir kirişler dörtgenidir. Söylemiş zaten. Kirişler dörtgeninde bu adamla bu adamın toplamı, yani alfanın toplamı 180 olacaktı. Alfa artı alfa artı 88 eşittir 180 ise buradan alfa eşittir ne olmalı? 92 olmalıdır. Geçiyorum arkadaşlar. Evet. Burası 85. Çemberden çözelim soruyu arkadaşlar. Normalde üçgenden şöyle yapabilirsiniz. Burası 95 dersiniz. 95, 120, 130. O zaman buraya direkt 50 kalır. Ama dediğim gibi yani biz çember üzerinden çözdüğümüz için soruyu öyle değil de genel hatlarıyla verelim. Yani kurallarını da söyleyerek geçelim arkadaşlar, çözelim. Burası 170 derece. Sonuçta burası bir çevre açı ve gördüğü yayın yarısı. O zaman burası 170. Arkadaşlar buradaki yay da 35'in iki katı, yani burası 70. Evet, x bir dış açı. X'i nasıl buluyordum? 170'ten 70'i çıkartıp 2'ye bölüyordum. X eşittir ne oldu? 100 bölü 2, yani ne olmalı? 50 olmalıdır. Evet, geçiyorum.
Yedinci soru. Arkadaşlar bu sorunun kalıbını özelliklerde vermiştim. Bu soruda ortadan çekersiniz her zaman. Şimdi soruyorlar hocam her zaman böyle yapacağım. Evet arkadaşlar her zaman bu soru tarzlarında bunu yapmalısınız. Bunu yaparsanız bu soruyu çözersiniz. Şimdi tabii burada ben size bir de şunu anlatayım. Sanırım özelliklerde bunu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Teğet kiriş açının ne olduğunu da bir söyleyelim. Bu da önemli. Kenarlarından biri teğet, biri kiriş olan açıya arkadaşlar teğet kiriş açı denir ve çevre açının özelliklerini sağlar. Çevre açının, onu yazalım özellikle. Çevre açının özelliklerini sağlar. Çevre açının özelliklerini sağlar. Tamam mı arkadaşlar? Çevre açının özelliklerini sağlar. Şimdi ben buraya atıyorum alfa diyeyim. Burası ne? 90 eksi alfa. Burası alfa ise arkadaşlar şuradan şuraya olan kısım burası 180 eksi alfaydı. Hatırlayın özellik olarak vermiştik. Şimdi hatta burada da bakın sorusu var. Mesela bunun üzerinden gidelim. Şimdi şöyle düşünün. Biri teğet olacak kenarlarından biri, biri kiriş olacak. İşte bu. Biz şuraya teğet kiriş açı diyoruz ve gördüğü yay 2 alfadır. Aynı şekilde burası beta ise burası arkadaşlar 2 tane beta olmalıdır. Mesela hemen şunu çözelim. 68 ise şurası 2 katı yani 136. Burası 72 ise şuradan şuraya olan kısım ne olmalı? 144. 136'ya 144 eklediğimde 280. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Geriye 80 kaldı. Burası 80 ise alfa bunun yarısıdır. Yani 40 derecedir. Hemen geçelim sorumuza. Burası 180 eksi alfa ise farklı kalemle arkadaşlar göstereyim. Burası yarısıdır. Şura yarısıdır arkadaşlar. Yani 90 eksi alfa bölü 2'dir. Aynı şekilde burası 90 eksi alfa ise 96 eksi alfa ise şurası 84 artı alfadır. 84 artı alfa. Niye? Toplamları hatırlayın kural vardı. Neydi arkadaşlar? Şöyle geçtiği zaman burayla şuranın toplamı 180 oluyordu. Burası bu sefer 42 artı alfa bölü 2 yarısı yani. Evet bu açının toplamı ne oldu? Bakın yazıyorum. 42 artı alfa bölü 2 artı 90 eksi alfa bölü 2. Şunlar da birbirini götürdü. Toplamı kaç oldu? 132 oldu. Bu soru güzel arkadaşlar. Bu soruyu iyi dinleyelim. Bu soruyu unutmayalım. Sınavlarda, yazılılarda çıkar.
Geçiyorum. Evet, 8. soru arkadaşlar. 8. soru klasik yarıçap çizme sorusu. Yarıçap çizebilen her öğrenci bu soruyu çizer. Şimdi çözer. Yarıçap çizme dediğimle, şimdi mesela bunu sınıflarda söylediğimizde yarıçap çizme dediğimiz olay ne arkadaşlar? Yarıçapı kullanma. Mesela şöyle diyelim. Şimdi bu milyonlarca doğru geçerdi değil mi? Özellikle vermiştim. Bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. O merkez demesi lazım ama bu da yarıçap. Mesela bakın bu da yarıçap eşit. Buraya R dersem burası R, burası da R. Hatta burası da yarıçap, burası da yarıçap. İşte bunu kullanacağız. Genelde ikizkenar üçgen üzerinden gideceğiz. Arkadaşlar şuraya 32 diyebiliriz değil mi? İkizkenar zaten. İki tane iç açının toplam bir dış açı. Burası 64. O zaman arkadaşlar buranın da 64 olduğunu biliyoruz. 64, 64, 128. Geriye ne kaldı? 52 kaldı. Evet, burası 84 ise geriye ne kaldı? Şuraya 96 kaldı. Toplamları şöylece 180 oluyordu. Burada zaten 84, geriye 96 kaldı. Neyi soruyor? AOC, AO, pardon, AOE şurayı soruyormuş. Evet, cevap ne olmalı? 96 olmalı. 11'e geçiyorum. Bakın bir iç açı bir dış açı vermiş. Çözümü kolay. Alfa diyorum. Buraya beta diyorum. Beta. Buraya beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamının yarısı 68'i verir arkadaşlar. Alfa artı beta'nın 2'ye bölümü eşittir 68. Yani alfa artı beta eşittir 136. Diğer taraftan alfadan beta'yı çıkartıp 2'ye böldüğümde de 28'i verir bize. Buradan da alfa eksi beta eşittir ne olmalı? İçler dışarı yaptığımda 56. Alfa eksi beta eşittir beta eşittir 56. Başa baş toplarsam iki tane alfa eşittir 192 yapar. 192 alfa eşittir 96. Evet, burası 96'ymış. Neyi soruyor bana? CD yayını soruyor. Bakın arkadaşlar zaten burayı soruyor bana. Geçiyorum. Evet. Şimdi 9. soruya bakalım. Bunun da özelliğini arkadaşlar göstermiştim. Burada da özellikler de var. Şunu şöyle çiziyoruz mutlaka. Bu tarz sorular da çok geliyor denemelerde falan. Şurası 38 ise şuradan şuraya olan kısım 76'dır. Bakın iki taraftan da teğet olduğu için bura ile bunun toplamı 180 derece arkadaşlar. Toplamı 180. O zaman şuraya ne kalır? Buraya 104 kalır.
Burası 104 ise bunun tümleri, bütünleri şurası 76'dır. Burası 76 ise yine aynı şekilde teğet olduğu için bura ile şuranın toplamı, yani şu yayın toplamı gene 180, 104 kaldı. X de gördüğü yayın yarısı, yani çevre açı olduğu için ne olmalı? 52 olmalıdır. Geçiyorum. Evet, 9. soru diyor ki O diyor ABC üçgenin çevrel çemberinin merkezi. Yani diyor ki bir çevrel çember çiz. Hadi çizelim bakalım. Çevrel çemberin merkezi. O zaman burası yarıçap. O merkezse burası yarıçaptır. Bir de ben şuradan çizerim. Buraya da yarıçap derim. Burası çevre açı. Gördüğü yay, yani şurası arkadaşlar ne olmalı? 140 derece. Burası 140 ise o zaman da bura 140'tır. Merkez açı gördüğü yaya eşitti biliyorsunuz. İkizkenar üçgen olduğu için buranın da x olduğu düşünülür. Dolayısıyla 2 tane x artı 140 eşittir 180. 2 tane x eşittir 40 olmalı. Buradan x eşittir ne olmalı? X eşittir 20 olmalıdır deyip geçiyorum. Evet, çemberde açıların arkadaşlar son sorusu. Bunun da özelliğini aslında biraz önce verdim. Gençler uzunluk için ayrı bir video çekeceğim. Bugün yine aynı şekilde. Oradan da yine faydalanırsınız. Bunun da özelliğini verdim. Yine ortadan çekeceksiniz. Yani şu. Evet, özelliklere baktığınızda bunu da ben direkt özellik olarak mutlaka videolarda, sınıfta da arkadaşlar bahsederim. Şurası 180 eksi x. Burayla karşısının toplamı hep 180'dir. Çünkü kirişler dörtgeni olur bu. Şurası 180 eksi 2x. Burası arkadaşlar 2x. Evet. Peşinen şöyle yapalım. Bu ikisinin toplamı 180 derecedir. Yani 68 ile 2 tane x'i topladığımda, 68 ile 2x topladığımda 180 yapar. 2x eşittir 112. X eşittir ne oldu? 56. Burası 112 yani. X de 56 geldi. Peki x 56 olursa 56 çarpı 3 168. Öyle mi? 6 kere 3 18. Evet, 168 40 çıktı. 148 burası. 180'e tamamlarsak 32 burası. Burası gene 148. Burası arkadaşlar toplam 180 olacağı için gene 32. Neyi soruyor bana? A, B, C. Şurayı soruyor. Evet, doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. E şıkkı doğru cevabımız. Evet gençler, açı kısmı bu kadardı. İnşallah diğer uzunluk kısmında yine uzunluk tabi alanı da yine göndereceğim. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mutlaka abone olalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım gençler. Görüşürüz.